Bu ailenin yanında ben tezimi yazarken çok güzel günlerde geçirdiğimi söyleyebilirim. Dünyanın çok yerinde olduğu gibi büyük şehirlerin dışında, kırsal alanda yaşayan aileler o şehrin dağdası içerisinde, gürültüsü içerisinde kendini kaptırmış giden insanlardan farklı, daha insancıl, daha samimi, daha sevecen ve cömert. Nitekim bu aile bir tipik Fransız ailesiydi. Beyi devlet memuruydu. Kendisi hanımefendi ev işlerine bakıyordu. Üç çocuğu vardı. Bir yerlere gittiklerinde mutlaka beni götürürlerdi. Değişik bir yemek pişirdiklerinde mutlaka davet ederlerdi. Başka şeyler yaparlar. Mesela üniversite kızı, kızlar gelmiş. Sonra ertesi günü kızları kovmuş. O kızlar beni ziyarete gelmiş. Tipik bir Anadolu annesi gibi. Ben çıkmıyorum evden şey diyorum. Onlar da gelmişler. İki kız arkadaş. Evin zilini çalmışlar. İşte benimle görüşmek istediğini falan söylemişler. Haşin bir şekilde gidin, başkalarını kandırın. Bu adamı bırakın, bu genci. Bu şey yazıyor falan diye. Onlar biz kandırmaya gelmedik. Hayır demiş. Buraya gelince siz alacaksınız, götüreceksiniz. Yani orada adet bir genç kızlar yalnız dolaşmıyorlar. İlla bir flört, illa bir erkek arkadaş. Yani toplumun anlayışı bu. Zaten böyle olmazsa anaları falan tenkit ediyor kızları. Yani herkesin bir arkadaşı var, senin niye yok? Kızlar, aile hayatından bahsediyorum. Erkek arkadaşları evlerine davet ediyorlar. Yani baba, ağabey, neyse hepsi orada. Ve bu böyle bir anlayış içerisinde. Onlar demişler hayır biz kimseyi kandırmıyoruz. Hayır demişler, sizin bakışınızı anlıyorum. Bu adam doktora yapıyor. Doktor olur olmaz siz bununla evlenmek istiyorsunuz. Çünkü model öyle. <laughs> Yani yetişmiş bir adam, hazır bir adam dururken ne diye okula yeni kaydolmuş bir talebeyi <laughs> kandırmaya çalışsın. Böyle şefkat ve şey. Mesela bir başka onlara hatıram. İlk defa gördüm. Ee, meğer Manş Denizi'nin gelgitleri var ya. Çok büyüktür bu gelgitler. Senenin belli bir gününde Manş Denizi büyük bir mesafeyle geri çekiliyor.
Met ve Cezir hadisesi. <clears throat> Ve o günde yılan balıkları çok lezzetli, adeta kemiksiz, yani şeysiz, kılçıksız yılan balıklar. Bana dediler ki yarın ne yapıyorsun Monsieur Yavuz? Dedim evdeyim, çalışıyorum. Yok dedi, yarın artık pazar. Bizimle geleceksin. E, nereye geleceğim dedim. İşte e, Manş Denizi'nin falanca yerine gideceğiz. Artık reddetmek yok. Peki dedim. E, arabayla gideceğiz. O zaman dedim bir şartla gelirim. E, şeylerini biliyorum, kafa yapılarını, sırf onlara mahsus değil, hepsine. O benzin parasına ben de iştirak edeceğim dedim. Sevindiler. Yani iki e, karı koca çocuklar var, iki üç tane. Yani bir kişi de ben, bir kişinin de ne düşer üzerine, ben onun üstünde de bir para verdim. Sevindiler her halükarda. Ee, bana da bir kova bulmuşlar. Bir de kürek ve gittik. Hayatımı ilk defa gördüğüm bir olay. Şimdi zannediyorum o National Geography, Atlas vesaire o gibi şeylerde bunlar yazılıyordur. Mutlaka resimleri çekiliyordur ve e, filmlere konu, belgesel filmlere konu teşkil etmiş. Çünkü çok enteresan bir olay. E, gittik ama bir de baktım ki onlarca, yüzlerce değil, binlerce insan, büyük bir insan grubu plajlarda boydan boya herkesin elinde bir kürek ve bir kova. Büyüklüğüne küçüklüğüne göre. Şaşırdım. İlk defa böyle bir manzara görüyorum. Duymamışım da. Ee, dediler ki şimdi bekleyeceğiz. Tam zamanında geldik. Bir yarım saat sonra deniz süratle çekilecek. Süratle çekiliyor. Manş Denizi, Met ve Cezir'in olduğu en önemli denizlerden birisi. Evet, hemence yer kumu kazacaksınız. Ne olacak diyeyim kumu kazacak, göreceksiniz. Hakikaten durduk. Ee, anne baba, çocukları ve ben. Ben onların pansiyoneriyim. Uzun süre mektuplaşmışızdır. Fevkalade iyi insanlardı. Taşra'da her ülkede öyledir ama Fransa'da da gördüm ve biraz da Amerika'da insanlar çok temiz yürekli, çok sevecen, çok cömert ve insan kadri bilirler. Ben yabancıyım orada, peki sen kal derim, gidip kendileri o gün. Hayır, benim görmemi istiyorlar. Hemence çekilirken herkes küreklerle kumları e, eşiyor, balıklar uzun, yılan balığı dediğimiz yakalayıp yok elle. Yakalayıp kovalara atıyorlar. Ben de <laughs> saldırdım. E, çünkü o balıklar telef oluyor aksi halde. Bir de o var. Su süratle çekiliyor. Balık o suyu takip etmek istiyor, edemiyor.
O kumları şey demiyor, aşamıyor. Su oradayken balık orada su ve kum karışımı olan o şeyin içinde rahat. Ama aniden süratle çekilince balık ona yetişemiyor. Aşağıya kaymak istiyor. Aşağı doğru. Siz eşince balığı yakalıyorsunuz. O gün hepimiz kovalarımızı doldurduk ve döndük. Bu Met ve Cezir o sahillerin, Normandiya sahili en önemli turistik olaylarından biridir. Ee, büyük bir kasabası vardır. Kaledir o kasaba. Yine Manş üzerinde Normandiya. Ve kale e, şeye bitişiktir. Karaya. Aşağı yukarı iki kilometre yakın bir e, e, şerit, kara şeridi kaleyi e, karaya bağlıyor, yani şehre bağlıyor. Gittik oraya. Bu aile bana yalnız tavsiye etti, git gör bunu, en büyük Medcezir hadisesi diye. Falanca saatte kaleye giriyorsunuz. Gazinolar, lokantalar, kahvehaneler vesaire. Duruyorsun, bayağı yürüyerek gidiyorsunuz. İniyorsunuz şeyden, e, arabadan veya otobüsten sonra yürüyerek kaleye gidiyorsunuz. Ee, oturduk biz de. Dediler e, Medcezir hadisesini şimdi e, geriye gidecek. Cezir başlayacak. Çıktık, herkes <laughs> biz de bakıyoruz. O deniz birdenbire bir çekilmeye başladı. Ve şey büyüdü. Kara parçası. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Bekleyin bak bundan sonra ne olacak. Aradan işte ne kadar geçti bilemiyorum. Met başladı. Birdenbire deniz karaya doğru büyük dalgalar halinde yürüyor. Önünde durmaya, kaçmaya, göçmeye şey yok. Onun için oralara birkaç lisanda yazmışlar. Denizin en son geldiği noktayı yazmışlar. Bundan ötede şu saatlerde bulunmayın diye. Deviriyor, ediyor. Çocuk olabilir. Koşamazsın. Biz yalnız içinde, vaktimiz bol olduğu için içinde durup şey etmeye çalıştık. Hakikaten o büyük dalgalar halinde süratle bütün karayı boğdu. O yol, bizim yürüdüğümüz yol falan yol olmaktan çıktı, deniz oldu. <laughs> Şimdi biz içeride kaldık. Dedik ne olacak şimdi? Bunun bir daha met olması saatler alır. İsterseniz bekleyin. Yok, geri gitme imkanı var mı? Var dediler. Şeyler, motorlar. Kalenin kapısına yaklaşıyor ve işte belli bir parayla şeyi taşıyor. Böyle güzel hatıralarımız oldu. Nihayet imtihan günü ilan edildi. Orada e, hem üniversitede şey asılıyor, E, bizimkiler çok değişik. Yani gerçek ilmi bir imtihanı, ilmi bir safhayı yaşıyorsunuz. Mahalli gazeteler yazıyor, radyolar söylüyor, filanca günü imtihan olacak diye. Bizim o arkadaşlarımızın ben hiçbir şeyini, jüri şeyini göremedim. Daha sonra iki tanesi daha doktora almış. Birisi Nurettin, bahsettiğim Nurettin. Daha sonraki bir dönemde. Diğeri de bir başka Türk, Ege'den. Öbürlerini hiçbiri alamadan geldi. İsimlerini de söylemek istemiyorum. Bir kısmı çok tanıyor Türkiye'de edebiyat, siyaset alanında. Neyse bizim e, imtihan günümüz e, gazetelerde ve tele, radyoda, e, üniversitenin duvarlarında bir olay bu. Çünkü şehir bahsettiğim tamamen üniversite şehri ve yüz bini bile bulmamıştı şeyi. Yazın kalabalıklaşıyor ama kışın iyice azalıyor. Okullar, lisanslar, fakülteler, hocalar bir e, topluluk teşkil ediyorlar. Bizim daha önce bahsettiğimiz usul içinde hocalarımız geldi. E, tabii heyecanlı olmamak mümkün değil. E, bizde de tabii bir heyecan var. Ama kendimden emindim. E, doktorun dilinden de emindim. Çünkü kendim o sırada artık gayet rahat Fransızca yazıyorum. Buna rağmen hocamın müsaadesini alarak onun gösterdiği bir kişiye Fransızcasını göster dedi. Çünkü hoca alıp da biz şimdi bizim talebelerimizin doktora şeyini okuruz. Ondan sonra o tezde yanlışlıkları buluruz. Onların nasıl düzelteceğini söyleriz ve öğrenciyi çağırırız, öğrenciyi anlatırız. Şu cümle şöyledir. Hatta yaz, yazarım ben kenarına. İşte doğrusunu. Yani doğrudan doğruya biz talebenin dil problemini, Türk'ün Türkçe yazdığı şeyde karşı karşıya kalırız her zaman. Düşük cümleler, yanlış kullanılmış kelimeler, birbirini tezat e, hale koyan hükümler, bunlar olur. Yani normaldir. Nihayet bir e, doktora öğrencisi ağzıyla kuş tutacak değil. O da bir yetişme safhasıdır. Normal olarak bu zaten tez hocalığı da budur. Orada hocalar bu kadar şeye inmez. Ana mevzuyu sizden dinler. E, e, dil konusunda da kendilerine zahmet etmezler. Filanca asistana göster, filancaya göster. Onlar yaparlar. Ben de tezimi, yani Türkiye'nin milli gelir meseleleri üzerine yazılmıştır. Tarifler, tahliller vesaireler ve birçok şekiller gösterdim. Dilden de eminim. Zaten fazla bir şey çıkmadı. Sayfa sayfa veriyordum. otuz sayfa, otuz sayfa, yirmi beş sayfa. O asistan Fransız asıllı ve doktorasını yapmış. O dil şeyini e, tavsiye ediyor. Nitekim Kendimde emin olarak girdim. Çok e, ciddi, yorucu bir e, tez savunması oldu. Dolu oluyor salon. Bizde de serbesttir ama ben kendi arkadaşlarının dışında adayların, adayın üç beş arkadaşı vardır. Asistan falan. Onları getirir. Onlar üç beş kişi oturabilir. Orada öyle değil. Herkes açık. Diyorum ya, gazete yazıyor. Radyolar, işte bizim radyoda vardı ya, bugün şehrimizdeki kültürel faaliyetler <laughs> diyerek falanca bale, filanca konser, filanca konferans. Orada ayrıca haber teşkil ediyor. Üniversite şehri. Calvados tam anlamıyla bir üniversite şehri. Gelenler oldu. O aileyi davet ettim. Üniversite çalışan insanları davet ettim. Ee, kültürlü kişilerden. O, o bir lezzettir. Mesela aynı lezzeti Amerika'da zor yakalarsınız. Bu doktora tezinin savunulması safhasıydı. Hocam da hazır mısın diye sordu bana. Dedim hazırım. Ee, bitmiş. Tezi de verdim kendisine, inceledi. Ama lisan veya başka inceleme asistanlarına yaptırıyorlar. Onu da söyleyeyim. Ayrıca şunu da ayrıca söylemek isterim ki İngiltere'de aynı durumda. Hocalarımızla çapı tapı görüşmede bir şey yok. O bizde var. Her zaman randevuyla görüşmüşüzdür. Randevu kendisiyle değil. Her hocanın önünde, bizim üniversitemiz bundan mahrumdur. Ve yanlış bir şeydir. Bizim, bizim şeklimiz yanlıştır. Önünde akademik meselede anlayan, okumuş bir sekreteri bulunur. Talebeyi tanır eder, talebe ihtiyaçlarını o giderir. Diyelim ki bir ev meselesi vardır, gereken yere sizi gönderir, o yer halleder. Sağlık problemi var. Hepimiz sigortalıydık. Ben daha kaydırır olmaz hemence bana e, sağlık sigortamı verdiler talebe olarak. E, ve e, diş tedavi yapacağım sorunu geçerli dedi, hemence gidiniz. Ben aşağı yukarı elli beş yaşına kadar gelene kadar diş problemi çekmedim. Çünkü de orada diyelim yirmi iki yirmi üç yaşında ilk dişlerim tedavi, bir iki tanesi o kadar sağlam bir yapıyla yapılmış ki ta şeye gidene kadar, Hicaz'a gidene kadar ki o zaman işte elli yaşımdan fazlaydım. Ancak o zaman diş problemleriyle karşılaştım. Bu kadar da e, sağlam, sağlıklı hizmetleri vardır. Hazır olunca jürinin geleceği söylendi. Jüri bir, daha önce söylediğim gibi gerçekten hala iftihar ettiğim, hala şanslı olduğuma inandığım hocalardan müteşekkil oldu. Raymond Barre, büyük iktisatçı. Ee, Başbakan, Cumhurbaşkanı adayı. Daha yeni Fransızlarla konuştum. Fransız Büyükelçiliğine geldiler. Lyon şehrinin belediye başkanıydı. Yaşı ilerlemiş, Lyon şehrini idare ediyordu. Onu da dedi, terk etti. Okuma safhasına girdi. Bahsettiğim o Polonyalı yüksek matematik ve model, gelişme modelleri ki planlama da benim çok işime yaradı. Devlet plan geldiler. Onlar geldiler, açık, doldu salon. Tabii bizim bütün Türklerin dışında hocalar, talebeler. Ee, çekişmeli biraz. Ee, fakat iyi bir imtihan oldu. Özellikle herhalde Türkiye'nin o günkü durumunu görerken hocalardan bazıları enflasyon, anti enflasyonist politikaları anlattı dediler. Yani enflasyona düşmüş bir ekonomiyi gelişmeye zarar vermeden, onun şartları var. Yoksa kitaplardaki anti enflasyonist unutamadığımız suallerden biri bu. Anti enflasyona malum. Onu her lisans talebesinin okurken fakültede öğrenmesi lazım. Bize de bunu sormuyor. Ee, diğer hassas mekanizmalarında ortaya çıktığı bir ekonomi, Türkiye ekonomisi takip ediyorlar. Ee, gittin dedi Türkiye'ye, başbakan seni çağırdı. Sen Cannes'da güzel hocalarla okudun, biz nasıl bir enflasyon karşıtı politika takip edelim Türkiye şartlarında? Yani, e, gelişmeyi durdurmayacak, hızlanmış mekanizmaları aksatmayacak bir şey. Bunun gibi oldukça çetrefilli sualler çok sahalardan. Biraz çekişmeli oluyor, itiraz ediyor. Şurada yanlışlık var diyerek. Sonuçta başarılı olduğumuzu ve pek iyi dereceyle başarılı olduğumuzu anons etti. Tabii bütün yükünüz, bütün şeyiniz ortaya gidiyor. Tek Türksünüz. Karşınızdaki hocaların hiçbiri sizin milletinizden değil. Hepsi başka bir kültürün, başka bir e, anlayışın insanları. Bunların bize en üst dereceyi vermeleri bizi tabii çok sevindirdi, rahatlandırdı. Fakat sonra da öğrendim ki altı yedi senedir verdikleri tek pek iyi derece. Bu benim için çok büyük kıvanç oldu. E, Gazeteler yazdı. Nihayet bir Türk aldı pek iyi dereceyi diye. Bu bile ben döndüğümde Türkiye'de de tabii o devirde bu işleri takip eden akademisyenler, bazı çevreler vardı. Onlar da fevkalade sevinmişlerdi. En başta e, benim gittiğim dönemde Milli Eğitim Bakanı olan rahmetli Tevfik İleri. O sonradan, yani o devrin en gözde saklısıydır, Karadeniz'dendir, e, Samsun'dandır ama aile Rize'ye kadar uzanan sahillidir. Şimdi e, Murat Karayalçın var. İşte o Tevfik İleri'nin yeğenlerinden biri. E, Rize'ye doğru uzanan.
Ee, yine büyük bir e, müteahhitlik firmaları vardır Ankara'da, barajlar falan var. Onun sahibi İdris Yamantürk vardır. Çok bilinen bu müteahhitlik ve baraj inşalarında, Allah uzun ömür versin. Ee, o da o ailedendir. Yani büyük Güriş'tir firmanın ismi, onu da söylemek isterim. Böyle büyük bir ailenin e, çok değerli bir politikacısıydı. E, yasağı da onların sağlıklarını bozdu. Hem milli eğitimde çok başarılı olmuştu, hem de e, bayındırlık işlerinde büyük bayındırlık hamleleri yaptı Türkiye'de. Yol gibi, barajlar gibi bir şey ona bağlı devlet su işleri. Nitekim ona götürdüğümde o da fevkalade sevindi. Biz e, bu dereceyi aldık. Türkiye dönüşüm de bugün için düşünüyorum. O günkü haleti ruhiyemi gösteriyor ve bunu da yine bütün e, yabancı ülke okuyan, gidenler herkese tavsiye ediyorum. O haleti ruhiye yaşamalarını. Biz tamam aldık şu kadar sene sonunda. E, sana kaybetmeden. Bütün bunlar üç sene içerisinde oldu. Lisan öğrenmemiz, yeterliliği vermemiz, doktorayı hazırlamamız ve doktora şeyini en iyi neticeyle almamız. Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla bir kere Türkiye'ye gelebildim. O da doküman toplamak için. Yoksa her sene gel Türkiye'de anayı babayı şey, e, hanım evladı gibi dolaş, bu olacak iş değil. Zaman kaybedilir. Konsantre olacaksınız. İşinizi, işinizde bulunduğunuz branşta en iyi dereceyi almaktır. En iyi bilgilerle donanmaktır. Benim e, doktora neticem anons edildi. Ben aynı hafta Türkiye'ye dönmek için Paris'e gideceğimi söyledim. Hemen evi tasfiye ettim. E, birçok e, kitapları falan oradaki arkadaşlara hediye ettim. Evdeki olan başka bir bekar insanın alabilecek, kullanacağı bütün malı ve şeyleri, malzemeleri diyelim, tenceresinden, tavasından, efendim e, çay şeylerine kadar e, dediler böyle süratle, evet dedim, süratle gidiyorum. Ülkeme döneceğim. Orada hayatımızın sıkıntılı olduğundan falan değil. Rahmetli babamın gönderdiği para çoktu. O kadar çoktu ki benim için bazıları orada bir şeyler satın almak isteyenler bize biraz döviz verir misin der. Ben verirdim. Çünkü döviz tahdidatı var. Kimse kolay kolay ilaç alamıyor, başka malzemeleri alamıyor. Böyle bir rahatsızlıktan değil, para darlığından değil yahut da bir bunalım asla söz konusu olmamıştır. Gayet renkli bir hayat ama Türkiye dönmek lazım. E, tipiktir. Paris'e gittiğimde dönmek için Türkiye'ye e, kendiliğinden Sonra düşünüyorum bunu. Demek bu insan haleti ruhiyesi. Türkiye'ye kalkan trenlerin bulunduğu istasyonun karşısındaki bir otele gittim. Yani kaçacak. Türkiye'ye giden tren kaçacak gibi. Halbuki ben gayet iyi biliyorum ki istasyon civarındaki oteller hepsi döküntü <laughs> otellerdir. Hiç de temiz değillerdir. Gürüldü, patırdı. İstasyondan gelenler oraya hücum eder. Oradan gidenler hadi bakalım şey. Buna rağmen tam karşısında. İsmini herhalde yanlış hatırlamıyorum. Gare de Lyon. Çünkü o tren Fransa içinde Lyon'a demin söylediğim başlangıçta yolu takip ediyor. Geriye doğru. Lyon, ondan sonra İsviçre, ondan sonra aşağıya Po Vadisi, yani e, Frans, e, İtalyan şehirleri, e, Milano, Trieste vesaire. Gitmiş oraya aldım. Biletimi almışım. Gidip odama, <laughs> odama yerleşmişim. Sağa sola telefon edip Allah'a ısmarladık diyorum. Büyük elçiye gittim. Tabii talebe müfettişine gittim. E, çok tabii memnun oldular. Çok kısa zamanda netice aldı. Ve hemen de trene bindim. E, zannediyorum e, benim artık e, gayemi edilmiş olmam, o titri almam, bir şey içinde, sükunet içinde olmam. Mesela oturduğum yerde artık yemek yemedim. Yani böyle bir köşeye çekilip, gidişim öyleydi. Köşeye çekilmişim, annemin yaptığı börekleri, o Frans, e, İtalyan hanımefendisinin bana bıraktığı e, çörek ve tatlı şeyleri falan böyle bir kenarda oturarak. Gittiğimde hep şeye dönüşümde şeye gidiyordum. E, efendim re, restorana. Ama bazı renkli olanı oldu. Mesela yine şeyde ziyareti. Tatlı bir hadise. Yunanistan'da. Girdi ve tren devam ediyor artık. Şey buyurduğunuz vize meselesi halledilmiş. Bu sefer tersine Türkiye'ye yanaştıkça Türkler biniyor. Gidişte e, e, Dede Ağaç ve ilerideki Türkler sınıra doğru ben gittikçe Yugoslavya iniyorlardı. Bu sefer tabii tersi oldu. Ee, Yunanistan e, Vardar Ovası'nı takip eden tren yolu, Gevgeli'ye gene Selanik. E, bu, bu sefer Türkler binmeye başladı. Yerli Türkler. E, bir ara dediler bir kadıncağız sizi görmek istiyor. Yaşlı başlı bir kadın. E, Feraceli. E, bizim bunu da söyleyeyim, Batı Trakya'da ben yakın zamanda gittim. E, hanımlarımızın çoğu feracelidir. Yani çarşaf şeyler girerler. E, her halükarda başları örtüdür, beyaz şeyler takarlar. Dedim bu hanım <laughs> benden beni niye görmek istiyor? E dedi Türk. Tamam Türk de yani bir şey var dediler, bir sizden talebi var. Ee, bir şey soracak. E, buyursun dedim, gelsin. Geldi yanında bir oğlan çocuğuyla falan. E, Türk, gayet güzel Türkçe konuşuyor. Kadın dedi ki e, bana bir reçete yaz, bana bir tavsiye et, ne yapayım dedi. Hastalığını anlatıyor ben. <laughs> Dedim hanımefendi, önce Şey etmeye çalıştığım <laughs> iknaya ki ben iktisat doktoruyum. Şimdi biz başladık tren ana baba şeyleri. Onunla sohbet ediyor, onda lokantada yemek yiyoruz, anlaşıyor. Yani rahatım da bir bakıma. İşte daha da yaşım ilerlemiş. Ben de neşeli anlatıyorum. Herkes, uzun yollar bunlar. Vagonda İstanbul yazıyor. Türklerle de tanışıyoruz. Demişler bir doktor var. Nereden geliyor? Paris'ten. <laughs> Nereye gidiyor? İstanbul'a. Tamam demiş. Derdime o benim çare bulur. Hasta, bir hastalığı var. Basit bir hastalık artık. Perhizle geçecek bir şey. Ne kadar doktora gittiysem olmadı. Gümülcine'de böyle oldu. Anlatamıyorum kadına ki. Önce anlatmaya çalıştım. Doğrusunu söyleyeyim. Ya dedim ki size yanlış söylemişim. <laughs> Evet ben doktorum da. İktisat doktorum. <laughs> Kadın iktisatı mide doktoru yahut ne bileyim bazen doktoru, ciğer doktoru falan gibi. Doktor ama diyor. Sen doktorsun diyor. Ya hanımefendi, anneciğim ben doktorum da ben iktisat doktoruyum. Ekonomi, ekonomi falan anladığı yok. O ekonomiyi işte ne bileyim bir uzuv bir şey zannediyor vücutta. Baktım anlatamayacağım. Ee, yanımda diğer kadın ben anlatamıyorum. Kapıda onu tanıyan birisi var. <laughs> Şöyle, başıyla böyle böyle yaptı. Yani anlamaz demek istedi. Dedi. Peki dedim sen biraz anlat şu hastalığını. <laughs> Ne yapayım artık? Yani biz de genciz artık başımdan kadıncağızı da fazla üzmemek için. E, anlattım. E, periz gerektiren bir şey oldu anlaşılıyor. Ben de ona bir periz şeyi verdim. Dedim ki sen bir hafta şu perize <laughs> devam et. İşte e, şeyli, fazla tuzlu, fazla baharatlı şeyler yeme. Şöyle yap, böyle yap. Alerjik şeyler. Onlar tabii çoğu zaman e, karabiberden veyahut da pastırma yiyorsa pişmemiş etlerden falan, sucuktan, böyle şeylerden geçer. Dinledi, dinledi. Dedi çok doğru söylüyorsun. Ben onlardan çok yiyorum dedi. Aman dedim. Karabiberi bırak. Biber ekmeği bırak. Ee, yiyorsan pastırma sucuk onlara son ver. Ondan sonra ne yapayım dedi. Çok rahatlayacaksın bu alerjilerinde çok rahat geçecek. Ondan sonra bir doktora gitti. E seni bulam yok dedi. Beni bulma. Ben İstanbul'dayım. <laughs> Ben, o zannediyor ki ben yollarda belki bir yerde inerim. Oralarda şey diyorum. Tabii böyle bir e, güzel olay da e, o şeyde geçti.